Avrupa Birliği'nin kendi geleceği açısından artık önlem alması bir zaruret teşkil etmektedir. Yeni reformlar zorunludur. Avrupa'nın yeniden inşasını birlikte düşünme zamanıdır. Avrupa Birliği'nin yeni bir heyecana, yeni bir inandırıcılık açısına, taze bir başlangıca olan gereksinimi açıktır. Böyle bir başlangıcın Türkiye'ye de cesaretli bir bakışı öne çıkarması gerekecektir. Türkiye-Avrupa Birliği birlikteliği bugün her zamankinden daha fazla ilerleyebilecek potansiyeli ve katma değeri içinde barındırmaktadır. İlişkilerimizin gerçek potansiyeli ancak açık bir üyelik perspektifi ve güvenilir bir katılım süreci çerçevesinde tam olarak ortaya çıkabilecektir. Bu kapsamda tüm fasıllarda ilerleme kaydedilerek katılım sürecinin hızlandırılmasının önemi ortadadır. Brexit sonrasında nasıl bir Avrupa ortaya çıkarsa çıksın, bu Avrupa fotoğrafı içerisinde Türkiye'nin konumunun güçleneceği ve Türkiye'nin içinde yer almadığı her fotoğrafın eksik kalacağı bir gerçektir. Türkiye, Avrupa Birliği etrafında yaşanan dinamiğin ayrılmaz bir parçası olup, kararlı iradesiyle Avrupa'nın yeniden inşasının güçlü bir aktörü olacaktır. Avrupa'nın geleceğinin şekillenmesinde şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da her zaman Türkiye'nin söyleyecek sözü olacaktır. Teşekkür ediyorum.
Minister for